Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çalışmalarınız iyi gidiyordur. Şimdi bu soru çözümlerimizde çok yorum geliyordu. Onun için ben bir video çekmek istedim. Daha önce aslında bir videonun içinde söylemiştim. Arkadaşlar hep kalemlerimi, uçlarımı falan soruyordu. Özellikle uçlarımı sormuşlardı önceden. Daha sonra kalemleri sormaya başladılar. Hocam bu kalemden ben de istiyorum, çok beğeniyorum. İşte çekiliş yapsanız bir şeyler falan dediler arkadaşlar. Ben de yani çekiliş yapabileceğimizi düşündüm arkadaşlar. Hem size hediye etmiş olurum diye. Yani benim elimdeki kalemleri ben göstereyim önce. Zaten bunlar Scrikss'in kalemleri. Çok kalemden anlamam ama kırmızısı var, mavisi var. Bir de siyahtı, rengi gitti. O zaten benim öğrencim bana hediyesi. Bir tane şöyle bir kalem var. Bu Faber-Castell'inmiş arkadaşlar. Şöyle bir kalemim var. Bunun markasını tam bilmiyorum. Bir de en son şöyle bir kalem almıştım. Rotring 600 diye bir kalem almıştım arkadaşlar. Arkadaşların bazıları yazmışlar. Hocam kalemlere bizim çok ilgimiz var. Şöyle böyle ben bu kalemden istiyorum. Bende yok falan diye. Bana gönderebilir misiniz? Bana hediye edebilir misiniz diye yazan arkadaşlarımız olmuştu. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Siz yorumlara yazarsanız ona göre belirleyelim. Mesela sizin söyleyeceğiniz ya da bende olanlardan, hatta şu benim aldıklarım olabilir. Direkt benden size hediye olabilir. Yani hani benim kullandığım size gönderdiğim, belki bazı arkadaşların böyle şeyler hoşuna gidebilir. Böyle bir şey olabilir. Ya da bunun yanına sıfır kalemler alabiliriz. Mesela bir kalem markası belirleyelim ya da birkaç tane kalem belirleyelim. Modeli, markası falan siz yorumlara yazın. Örneğin 5 tane ya da işte 10 tane, hani sizin yazdıklarınıza göre kalemi ben size hediye edeyim. Böyle bir şey düşündüm. Yani bana sorduğunuzda kalemlerim bunlar yani. Bunları göstermek istedim. Rotring var, Scrikss var, Faber-Castell'in kalemi var. Bunlardan beğendiğiniz ya da bunun dışında beğendiğiniz kalemler varsa siz yazarsanız yani yazılanlara göre bir adet belirleyip bence bir çekiliş yapalım. Hem de benden size bir hediye gelmiş olur. Böyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir tane pahalı bir kalem olabilir. Onun yanında 5 tane daha normal fiyatlı bir kalem olabilir. Ya da mesela 10 tane daha normal fiyatlı kalem olabilir. 10 tane arkadaşımıza göndermiş oluruz. Böyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Hem sizin de hoşunuza gidecektir. Size de benden bir anı olarak kalmış olacaktır. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız benim kullandıklarımı dahil edebiliriz. Yenilerini de dahil ederiz. Sizin yazdığınız modellere göre böyle bir şey belirleyip bir çekiliş yapabiliriz. Benden de size hediye gelmiş olur. Bir anı olarak saklarsınız diye düşünüyorum. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Buna göre yorumlarınızı yazarsanız ben tekrar nasıl bir çekiliş yapacağımızı böyle videoyla duyururum. Daha sonra çekilişimizi yapmış oluruz. Bunu söylemek istedim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.